Haksızca, hukuksuzca, hakikati dile getirdiği için tutukladılar Şebnem hocamızı. İyi hekimlik öğretmenimiz, demokrasi ve insan hakları mücadelesi öğretmenimiz, yoldaşımızı tutukladılar. Yaşamın ve hakikatin yanında olduğu için tutukladılar. Tek adam iktidarı giderek saldırganlaşıyor, pervasızlaşıyor. Toplumsal muhalefet tümüyle abluka altına alınıyor. Bugün 6 Kasım, YÖK'ün kuruluşunun tam 40. yılı. 12 Eylül cuntasının gardiyanlığını yapan YÖK, aynı göreve AKP ve saray iktidarı ile hız kesmeden devam ediyor. İktidarın tüm istekleri YÖK tarafından hızla hayata geçirilerek üniversiteler bilim üretmek dışındaki her işi yapan kurumlar haline getiriliyor. YÖK, polis, medya bu abluka dağıtılacak.
YÖK, polis, medya bu abluka dağıtılacak.
YÖK, polis, medya
bu abluka dağıtılacak. YÖK, polis, medya bu abluka dağıtılacak.
Saldırarak bizleri sindirmeye çalışanlar bu tabloya iyi baksınlar. Gençlik burada, gençlik dimdik ayakta. Bize karşı saldırılan güçlere karşı örgütlü mücadelemizle yükseliyor sesimiz. Aramızda gençlik örgütlerinden arkadaşlarımız var. Ankara Tabip Odası'ndan desteğe gelen arkadaşlarımız var. Ve bizler şimdi tam 70 üniversite kurumunun imzasıyla açıkladığımız Şebnem Hocamıza özgürlük metnimizi okuyacağız. Sözü Şiyar arkadaşımıza veriyorum.
Siyasal iktidar yarattığı krizleri yönetemedikçe her fırsatta gençlere, kadınlara, LGBTİ artılara, ezilen halk ve inançlara, emekçilere, demokrasi güçlerine saldırmaya devam ediyor. Ancak biz biliyoruz ki faşizme karşı mücadele birlikte, yan yana, omuz omuza durarak, gerçekleri korkusuzca haykırarak yapılır. Tıpkı Şebnem Korur Fincan'ın yaptığı gibi.
Omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Peki Şebnem Hoca kimdir? Şebnem Hoca insan haklarının yılmaz savunucusudur. Bir adli tıp uzmanıdır ve yıllarını işkence, kötü muameleye karşı yaşam hakkını savunarak geçirmiş bir bilim insanıdır. Hocamız Doktor Şebnem Korur Fincancı iktidarın hedef gösterdiği, körüklediği saldırılara maruz kalmış, akabinde hukuksuzca tutuklanmıştır. Bu tutuklamanın da açılan soruşturmaların da yasal bir zemini yoktur.
Hocamızın hiçbir sözü suç unsuru değildir. Kimyasal silah kullanımı insanlık suçudur, derhal aydınlatılmalıdır. Doktor Şebnem Korur Fincancı bu ülkenin aydınlık yüzüdür. Biz üniversite öğrencilerinin, demokrasi mücadelesi verenlerin, insan hakları savunucularının, hak mağdurlarının ve daha nicesinin Şebnem hocasıdır.
Şebnem Hoca onurumuzdur.
Şebnem Hoca onurumuzdur. Şebnem Hoca onurumuzdur. Hocamızı hukuksuzca tutuklayan siyasal akıl hayatımızın her alanına saldırmaya devam ediyor. Sansür yasasıyla gazetecilere saldırıyor, kadınların ve LGBT artıların kazanılmış tüm haklarına saldırıyor, gençliğin en ufak taleplerini dile getirmesine saldırıyor. Yine aynı siyasi akıl, Şebnem hocamızın adliyeye getirildiği süreci takip etmek ve dayanışmak isteyen ikisi Türk Tabipleri Birliği'nin tıp öğrencileri kolu üyesi 5 kadını darp ederek gözaltına aldı.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Biz üniversite öğrencileri Şebnem hocamızı tutuklayan bu siyasi aklı, üniversitelerin dönüşümü için yayınlanan genelgelerden, üniversitelerimize soktukları çetelerden, akademiye saldırılarından, barış akademisini hocalarımızı ihraç etmelerinden, hakları için mücadele eden öğrencilere soruşturma açmalarından, öğrencileri disiplin cezalarıyla sindirmeye çalışılmasından tanıyoruz. Şebnem hocamızın serbest bırakılması için, demokratik bir ülke, demokratik bir üniversite için kampüslerden sokaklara bulunduğumuz her yerde dayanışmamızı büyütüyoruz.
Demokratik ülke, demokratik üniversite.
Demokratik ülke, demokratik üniversite, demokratik ülke, demokratik üniversite. Şebnem Korur Fincancı emeğin, barışın, demokrasinin sesidir. Şebnem hocamıza özgürlük istiyoruz. Baskılarınız, tutuklamalarınız, gözaltılarınız bizi yıldıramayacak ve yaşamı savunanlar mutlaka kazanacak. Türk Tabipleri Birliği Tıp Öğrencileri Kolu.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.